E nereye gidiyoruz?
Sen nereye istersin?
Ben bir yer biliyorum.
Galiba babamın bir sürprizi var.
Evet bir tanem. Ama bak güzel kızım, hava biraz serinmiş. Hadi sen üstüne bir şey al da gel, tamam mı? Hicran Hanım, e, aslında baş başa konuşmak istiyordum ama... Ama artık daha fazla bazı şeyleri içimde tutmak istemiyorum. Yani şöyle ki kelimeleri dökmenin bu kadar zor olacağını düşünmemiştim. Yani tabii siz ne dersiniz, nasıl tepki verirsiniz bilmiyorum ama ama aynı hisleri paylaştığımızı düşünerek, yani bunu umarak cesaret ediyorum böyle bir şeye. Ama şunu bilmenizi isterim, inanın ben hayatımda ilk defa böyle bir şey hissediyorum. Hicran Hanım, ben, ben size aş...
Ben hazırım. Hicran abla bunu da sana aldım.
Teşekkür ederim Meleğim.
Hadi gidelim. E neyi bekliyorsunuz?
Ee,
Geldik bir tanem. Şey, buyurun.
teşekkür ederim.
Ne demek?
Evet hanımlar, mükemmel bir geceye hazır mıyız?
Bas gaza baba. Nereye gidiyoruz baba?
Çok eğleneceğimiz bir yere bir tanem.
Hepimizin çok çok mutlu olduğu bir yere mi?
<laughs> Evet bir tanem. Hep beraber.
Baba artık biz hep üçümüz gezelim mi?
Olur bir tanem, gezelim. Ama tabii Hicran ablan da isterse.
İstersin değil mi? Yaşasın. Baba ben Hicran ablamı çok seviyorum. Sen de seviyor musun?
Senin emniyet kemerin takılı mı küçük hanım?
Taktım bak.
Hah iyi, sen yine de arkana yaslan, tamam mı?
Tamam. Bugün hayatımdaki en mutlu gece.
Benim de bir tanem. Benim de öyle. Bundan sonra hep çok mutlu olacağız.
Ben dondurma istiyorum. Ama kağıt helva arasında.
Ne dersiniz?
Çok severim.
<laughs> Tamam. Evet bir tanem. İşte sana sürprizim.
Ne yapacağız şimdi?
E bırakalım uyusun.
Boynu ağrımasın böyle.
Çocukluğunuzu düşünün. En keyifli, en huzurlu uykularımız. Anne ve babalarımızın yanında gezmeye gittiğimiz zamanda olmadı mı?
Ee, sesini kısalım da uyusun.
Bırakın kalsın. Hadi Emre. Ne duruyorsun?
Son zamanlarda tatsız olaylar yaşadınız. Umarım iyi şeyler olmuştur.
Biraz daha iyi. Daha büyük bir tepki vereceğini düşünüyordum ama bu durumu kabullenmiş gibi. Bu da beni rahatlatıyor.
İyi olmanıza sevindim. Ee, Melek üşür mü acaba?
Sanmam.
Of Emre, sen sustukça tabii ki de konu meteorolojiye bağlanacak.
Hicran Hanım,
Efendim?
şey, az önceki konuşmamıza kaldığımız yerden devam edebilir miyiz?
T- Tabii buyurun.
Yani böyle bir konuşmada ne gibi sözcükler söylenir inanın bilmiyorum. O yüzden sanırım en doğrusu içimden geldiği gibi konuşmak. Ben size ee, şey dışarıda konuşabilir miyiz? Siz konağa ilk adım attığınız günden beri, yani hayatımıza girdiğiniz günden beri bizim hayatımızı değiştirdiniz. Sadece Meleğin değil. Üşüyor musunuz? Titriyorsunuz siz. Şey, şunu bir üstünüze alın.
Üşümekten değil. Teşekkür ederim.
Sanırım ne konuşacağımı tahmin ediyorsunuzdur. Ben... Ben sizin...
Önemlidir, isterseniz açın.
Biraz bekleyebilir. Şu an daha önemli. Şey, e,
Emre Bey, acil konuşmamız gerekiyor.
Bakın isterseniz, önemlidir. Ben bekliyorum burada.
çok affedersiniz.
Of baba ya, telefonun sırası mı şimdi? Tam kavuşacaktın deniz kızına.
Yeliz Hanım, bilmeniz gereken bir gelişme oldu.
Dinliyorum.
Emre Bey, çok acil bir durum var. Nurten Hanım konağın tüm hisselerinin sizin üzerinize geçirilmesi için işlem başlatmıştı. Ancak bir detayı gözden kaçırmışız. Nurten Hanım'ın Yeliz Hanım'a ait varlıklar üzerindeki vekaleti bugün sona ermiş. Nurten Hanım'a ulaşamadığım için sizi rahatsız ettim. Sabah erkenden yenilerseniz tüm işlemler öğlene kadar biter.
Tamam. Ben hallederim.
Tamam, ben hallederim. Affedersiniz, beklettim.
Bir sorun mu var?
Çok özür dilerim ama dönsek iyi olacak.
Tabii. Kötü bir haber mi aldınız? Yüzünüz düştü.
Sanırım az önce söylediklerimde yanılmışım. Halam, bu durumu o kadar da kolay bir şekilde kabullenmiyor.
Ee, size canınızı sıkmalarına izin vermeyin derdiniz ya. Siz de izin vermeyin, olur mu?
Siz, sen benim yanımdayken benim canımı hiçbir şey sıkamaz. Hicran. Gitmeyin.
Şey, Hicran dediniz.
İzin ver söyleyeyim. Tam cesaretimi toplamışken anlatayım sana. Ben...
Baba gidelim artık.
Peki.
Az önce bıcır bıcır konuşuyordu. Şimdi uyuyakaldı kucağa gelince. Ee, ben yatırayım isterseniz. Verin siz bana.
Tamam.
Hale bak. Ortalık savaş alanına dönmüş durumda. Emre'nin tek umursadığı Hicran.
Sizi bu saatte birlikte görmeyi hiç beklemiyordum. Hayırdır? Nereden böyle?
Merhaba Yeliz. Meleği biraz dışarı çıkarmak istedik de.
Tüm gece seni aradım Emre. Ama ulaşamadım. Konuşmamız gereken önemli şeyler var.
Ya kusura bakma, telefonumu sessize almıştım. Yani üst üste böyle tatsız haberler alınca malum. Ben de seninle konuşmak istiyorum zaten.
E o zaman senin Nurten Hanım'ın bombasından da haberin var.
Var, var yani. Zaten bekliyordum böyle bir haberi. Şaşırmadım. Yeliz bak, endişe edilecek bir durum yok, tamam mı? Yani ortada çözülmeyecek bir durum yok. Ben de haberi alır almaz zaten sana bir açıklama yapmak istedim.
İsabet olmuş.
Ee, siz nereden böyle?
Biz şey...
Aa, çok affedersin. Çok özür dilerim. Ben böyle birden sorunca uygun olmadı tabii. Yani hesap sorarmış gibi. Hicran Hanım, lütfen üstünüze alınmayın siz de. Nurten Hanım'ın son icraatları benim asabımı bozdu da. Neyse, Hicran Hanım Meleği uyuturken biz de seninle biraz konuşalım Emre. Olur mu?
Baba, Hicran abla.
Sen uyandın mı bir tane?
Hadi gel prensesim.
Hadi bakalım. İyi geceler.
İyi geceler.
Salona geçelim biz.
Aa, bir tane. Dur ben sana yardım ederim.
Ben katlarım. Ama ben susadım.
Tamam Meleğim, hemen getiriyorum ben şimdi. Ay çok sıcak, şunu da şuraya koyayım. Hemen geliyorum Meleğim. Ne yapıyorum ben?
Sizi bu saatte birlikte görmeyi hiç beklemiyordum. Hayırdır? Nereden böyle?
Siz konağa ilk adım attığınız günden beri, yani hayatımıza girdiğiniz günden beri bizim hayatımızı değiştirdiniz. Sadece Meleğin değil.
Bu hissettiğinin ne olduğunu farkında mısın Hicran?
Evet Emre. Seni dinliyorum. Nedir tüm olup bitenler?
Bak merak etme. Hiçbir pürüz çıkmayacak. Ben her şeyi halledeceğim. Halamın imza yetkisi olmadan vekaleti üstüne alması mümkün gözükmüyor. Ama bu son yaptığı hamleler maalesef ki sadece suyu bulandırmak. Başka bir şey değil.
Konuştun mu peki onunla? Aradın mı?
Aradım ama ulaşamadım. Dediğim gibi yani herhangi bir sorun yok. Senin için rahat olsun, tamam mı?
Emre, benim sana olan güvenim tam. Ama dersen ki...
Ne dersem ki?
Ben demek istiyorum ki... Mal, mülk, para, hisseler... Bunların hiçbiri benim umurumda değil Emre. Ama eğer sen de Nurten Hala gibi düşünüyorsan... Bunu bana söyle olur mu? En başında söylediğim gibi benim hiçbir şeyde gözüm yok. Ben sadece bu meselenin aramızda uçurumlar açmasını istemiyorum. Nazım amca da, yani babam da böyle düşünmüş olacak ki en çok sana güvenmiş. Benim istediğim de sadece senin kendini huzurlu hissetmen.
Teşekkür ederim Yeliz. Çok anlayışlısın. Yani olaylara böyle metanetli yaklaşman bana iyi hissettiriyor. Ama eğer hakkın olanı alırsan işte o zaman kendimi daha iyi hissedeceğim.
Ben daha fazla senin vaktini almayayım. Günün yorgunluğu var üzerimde Emre. Odama çıkıp dinlensem iyi olacak. İyi geceler.
Yeliz. Merak etme, tamam mı? Ben her şeyi çözeceğim. Söz veriyorum.
İyi geceler Emre.
İyi geceler.
Hicran Hanım.
Nurten Hanım konağın tüm hisselerini sizin üzerinize geçirilmesi için işlem başlatmıştı. Ancak bir detayı gözden kaçırmışız. Nurten Hanım'ın Yeliz Hanım'a ait varlıklar üzerindeki vekaleti bugün sona ermiş. Nurten Hanım'a ulaşamadığım için sizi rahatsız ettim. Sabah erkenden yenilerseniz tüm işlemler öğlene kadar biter.
Tamam, ben hallederim.
Ah Allah ah ah. Hem arkamdan iş çeviriyorsun hem de yüzleşmekten kaçıyorsun. Alo Ferit, müsait miydin?
Müsaitim Emre.
Senin bu son olaylardan haberin vardır büyük ihtimal.
Nurten Hanım'ın son çırpınışlarından bahsediyorsun sanırım.
Kesinlikle. Yani bu konuda yapabileceği bir şey var mı? Yani demek istediğim Yeliz'in aleyhinde kanunlara göre bir esneklik, bir açıklık yok değil mi?
Her şeyi en ince ayrıntısına kadar taradım. Paydaşların müşterek imzaları olmaksızın Nurten Hanım'ın vekaletinin yeniden geçerli olması mümkün değil. Yeniden tayin edilebilmesi için tek yapabileceği şey sahte imza olur.
Böyle bir şey yapabileceğini sanmıyorum.
Ben de. Nurten Hanım'dan beklenmeyecek kadar çiğ bir hamle olurdu bu. Bu seçeneğin dışında için rahat olsun. Konağın hisseleri güvence altında.
Halamın bundan haberi var mı?
Yarın sabah mali müşavir erkenden kendisini bilgilendirecek. Emre, bak içini ferah tut. Yeliz konusunda her şey güvence altında.
Teşekkür ederim Ferit. İçimi rahatlattın. Hadi iyi akşamlar.